altmış sekizinci Bölüm Haram yemek. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret olması hali müstesna, mallarınızı batıl ile aranızda yemeyin. Ayet-i kerimede geçen batıl kelimesinden ne kast edildiği konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür. Bundan maksadın faiz, kumar, gasp, hırsızlık, hainlik, yalan şahitlik ve yalan yere yemin ile elde edilen mal olduğunu söyleyenler olmuştur. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, batıldan maksat bedel ödenmeden bir insandan alınan maldır. Yukarıda geçen ayetle ilgili olarak denilir ki, bu ayet indikten sonra sahabe-i kiram harama düşmemek için başkasının yanında bir şey yemekten kaçınmaya başladılar ve bu hal üzerine Nur suresindeki bu ayeti kerime indi. Amaya güçlük yoktur. Topala güçlük yoktur. Hastaya da güçlük yoktur. Bunlara yapamayacakları görev yüklenmez. Yapamadıklarından dolayı günahkar olmazlar. Sizin için de gerek kendi evlerinizden, gerekse babalarınızın evlerinden, annelerinizin evlerinden, erkek kardeşlerinizin evlerinden, kız kardeşlerinizin evlerinden, amcalarınızın evlerinden, halalarınızın evlerinden, dayılarınızın evlerinden, teyzelerinizin evlerinden veya anahtarlarını uhdenizde bulundurduğunuz yerlerden yahut dostlarınızın evlerinden yemenizde bir sakınca yoktur. Toplu halde veya ayrı ayrı yemenizde de bir sakınca yoktur. Evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından mübarek ve pek güzel bir yaşama dileği olarak kendinize selam verin. İşte Allah düşünüp anlayasınız diye size ayetleri böyle açıklar. Bazı alimlere göre ayetteki batıl sözcüğünden maksat fasit, yani İslam dinine göre geçerliliği bulunmayan akitlerdir. Bu hususta en tercihe şayan olan İbn-i Mesud radıyallahu anh'a ait olan şu sözdür. Bu ayeti kerime muhkemdir. Nesh edilmemiştir. Yani hükmü daha sonra yürürlükten kaldırılmamıştır. Kıyamete kadar da kaldırılmayacaktır. Batıl yolla yemek, haksız yolla edilen her türlü kazancı içine alır. İster gasp, hıyanet gibi zulüm yoluyla olsun, ister kumar ve el çabukluğu gibi oyun ve kandırma yoluyla olsun, hepsi de aynıdır. Bunların açıklamasını ileride yapacağız. Yine fasit akit ile hile ve aldatma yoluyla almak da aynıdır. Bazı alimlerin şu sözü yukarıda söylediklerimizi teyit eder.
Bu ayeti kerime bir insanın kendi malını veya başkasının malını zikredilen misallerde olduğu gibi haram yere harcamak suretiyle batıl yolla yemesinin haramlığını da kapsar. Yukarıdaki ayeti kerimede geçen ticaret olması hali müstesna cümlesi şöyle anlaşılmalıdır. Ticaret hangi manada alınırsa alınsın, ticaret kelimesinin batıl yollarla elde edilen kazançlarla ilgisi olamaz. Ticaret sırf karşılıklı bedelleri içine alan akitlerden ibaret ise de borç para vermek ve hibe gibi işlemler de başka delillerle buna eklenmiştir. Karşılıklı rızaya dayanan ifadesi ise dinin çizdiği sınırlar dahilinde gönül hoşluğu ile olmasını ifade eder. Ayet-i kerimede yemek tabirinin geçmesi sınırlayıcı bir kayıt değil, faydalanma yollarının en çok bilinen bu olması sebebiyle zikredilmiştir. Haksızlıkla yetimlerin mallarını yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş tıkınmış olurlar. Zaten onlar alevlenmiş ateşe gireceklerdir ayetindeki üslup ve ifade tarzı da aynen buna benzer. Buna benzer tarzda varit olmuş pek çok hadis-i şerif vardır. Bazılarını burada zikredelim. Müslim ve diğerleri Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Allah temizdir. Temizden başkasını kabul etmez. Allahu Teala Celle Celaluhu peygamberlere verdiği emri aynen müminlere vererek şöyle buyurur. Ey peygamber! Temiz olan şeylerden yiyin, güzel işler yapın. Ben sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilmekteyim. Yine şöyle buyurdu. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin. Eğer siz yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız ona şükredin. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Bir adam uzun süre yolculuk yapar. Saçı başı toz toprak içinde kalır. Sonra ellerini semaya kaldırır. Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarmaya başlar. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve bütünüyle haramla büyümüş. Öylelerinin duası nasıl kabul edilsin ki? Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Helal kazanç aramak her Müslümanın üzerine farzdır. Et-Tabarani ve El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Helal kazanç aramak farz ibadetlerden hemen sonra gelen bir farzdır.
Tirmizi ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Helalinden yiyen, sünnete göre yaşayan ve kötülüğünden insanların emin olduğu kişi cennete girer. Sahabe-i kiram dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bugün senin ümmetin içinde böyleleri çok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu söylediğim husus benden sonraki asırlarda olacaktır. İmam Ahmet ve diğerleri şöyle rivayet eder. Şu dört haslet sende varsa dünyada elinden kaçırdığın hiçbir şey sana zarar vermez. Birincisi emaneti korumak, ikincisi doğru sözlü olmak, üçüncüsü güzel ahlak, dördüncüsü yediğini iffetiyle kazanmak. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Kazancı helal, gönlü temiz, dış görünüşü nezih ve dilini lüzumsuz konuşmadan uzak tutan kişiye ne mutlu. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ey Sa'd! Yiyeceklerini helalinden al, duaların kabul edilsin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin canını elinde tutan Allah'a yemin ederim ki kul haram bir lokmayı midesine attığında kırk gün süreyle hiçbir ameli kabul edilmez. Bedeni haramlarla beslenip büyüyen her kula cehennem ateşi daha layıktır. El-Bezzar şöyle rivayet eder. Emaneti riayet etmeyen kişinin ne dini vardır, ne namazı vardır, ne de zekatı vardır. Kim haram yoldan bir mal edinir ve bununla bir gömlek alırsa, o gömleği sırtından çıkarmadıkça namazı kabul edilmez. Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri üzerinde haram parayla alınmış gömlek bulunan bir kişinin namazını ve ibadetlerini kabul etmekten yüce ve uludur. İmam Ahmet İbn-i Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Kim on dirheme bir elbise alır ve bu on dirhemden sadece biri haram olursa o elbise sırtında bulunduğu sürece Allahu Teala Celle Celaluhu onun namazını kabul etmez. Hadisi rivayet eden İbn-i Ömer radıyallahu anh parmaklarını kulaklarına soktu ve sonra eğer bu sözleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmediysem her ikisi de sağır olsun dedi. El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Kim çalıntı olduğunu bile bile çalıntı mal satın alırsa onun ayıbına ve günahına ortak olur.
İmam Ahmet şöyle rivayet eder. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizden birinin ipini alıp dağa gitmesi, sonra sırtına odun yüklenip gelerek onun kazancını yemesi, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi ağzına koymasından hayırlıdır. İbn-i Hibban, İbn-i Huzeyme ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Kim haram mal biriktirirse ve sonra onun tamamını tasadduk etse, ondan hiçbir sevap kazanmadığı gibi günahı üzerinde kalmaya devam eder. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Kim haram yoldan mal kazanır ve bununla köle azat eder veya akrabalarına iyilik ederse bunlar kendisi için sadece vebal olur. İmam Ahmet ve diğerleri şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu aranızda rızkınızı taksim ettiği gibi ahlakınızı da bölüştürmüştür. Allahu Teala Celle Celaluhu dünyalıkları sevdiklerine de sevmediklerine de verir. Fakat dini sadece sevdiklerine verir. Allahu Teala Celle Celaluhu kime din vermiş ise onu seviyor demektir. Nefsimi elinde tutana yemin ederim ki kulun kalbi ve lisanı selamete ermedikçe Müslüman olamaz. Komşusu da kötülüklerinden emin olmadıkça mümin olamaz. Sahabe-i kiram sordu. Bu kötülükler nedir ey Allah'ın Resulü? Efendimiz buyurdular ki, kötülüklerden maksat aldatma ve zulümdür. Kul haramdan kazanır ve bunu tasadduk ederse kabul edilmez. Ondan yaptığı harcamanın bir bereketi olmaz. O haram maldan geriye miras olarak bıraktığı ise sadece cehennemdeki azabını artırır. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kötülüğü yani günahları başka bir kötülük yani haram mal ile gidermez. Ancak kötülüğü iyilik ile siler. Pislik pisliği gidermez. Tirmizi şöyle rivayet eder. Sahabe-i kiramdan biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. İnsanlar cehenneme en çok hangi sebeple girerler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ağız ve cinsel organ. O kişi yine sordu. İnsanların cennete girmesine en çok vesile olan nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlak.
Tirmizi şöyle rivayet eder. Kıyamet günü şu dört şeyden hesaba çekilmeden kulun ayakları kaymaz. Birincisi ömrünü nerede harcadığı, ikincisi gençliğini nerede tükettiği, üçüncüsü malını nereden kazanıp nerelere harcadığı, dördüncüsü ilmi ile nasıl amel işlediği. El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Dünya yeşillik ve tatlıdır. Kim dünyada helalinden kazanır, harcanması gereken yerlere harcarsa Allahu Teala Celle Celaluhu ona sevap verir ve kendisini cennete koyar. Kim de dünyada helal olmayan yollardan mal kazanır, onu haram yerlere harcarsa Allahu Teala Celle Celaluhu onu alçaklık yurduna yani cehenneme atar. Allah ve Resulünün malına göz diken niceleri vardır ki kıyamet günü onlar için cehennem ateşi hazırlanmıştır. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Kıyamet günü onları kör, dilsiz ve sağır bir halde yüzü koyun haşredeceğiz. Onların varacağı ve kalacağı yer cehennemdir ki ateşi yavaşladıkça onun alevini arttırırız. İbn-i Hibban Es-Sahih'inde şöyle rivayet eder. Haram ile beslenen et ve kan cennete giremez. Öyleleri ateşe layıktır. Tirmizi şöyle rivayet eder. Haram ile beslenen et yani beden mutlaka cehenneme layıktır. Diğer bir rivayet şöyledir. Haram ile beslenen bir vücut cennete giremez.